Arkadaşlar, VolkanDemir YouTube hesabına hoş geldiniz. YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, öncelikle hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum. Biraz geç oldu, kusura bakmayın ama çok yoğun bir hafta sonuydu. Yani sabah dokuzdan gece ikilere kadar çalıştığımız e, ve e, yoğun bir hem derbi hem derbi öncesi Yüksek Divan Kurulu, onun öncesinde Ali Koç'un basın toplantısı, e, yoğun bir dönemdi. Bu yüzden biraz burayı aksattık ama artık lig bitiyor biliyorsunuz. İki maç kaldı. E, bu kanal transfer döneminin hareketliliğiyle birlikte çok daha aktif, çok daha e, hareketli bir hale gelecek. E, o yüzden size bana da çok mesaj atıyorsunuz. Görüyorum. Çok teşekkür ederim. Neden hala YouTube'u hızlandırmadın diye. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum ve gerçekten çok da mahcup oluyorum bu ilgiye karşı. Biraz da e, nasıl söyleyeyim? Karşılık veremediğim için de böyle bir içimde bir şey oluyor. Ee, üzüntü oluyor. Mesela bugün dinlenmem lazım. Gerçekten çok yorgundum. iki üç günlük şeyin ardından. Ee, çalışmanın ardından, yoğun çalışmanın ardından. Ama gel, yani oturdum, çalıştım ve e, sizin karşınıza geldim. Çünkü ger- gerçekten o şeyi veriyorsunuz. O enerjiyi veriyorsunuz. Hepinize çok teşekkürler. Lafı çok uzattım, özür dilerim. Ee, kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım. Bilgi almak istediğiniz konular varsa, benimle ilgili olumlu olumsuz görüşleriniz varsa yorum bölümüne mutlaka bırakın. Sorularınızı da bırakabilirsiniz. Ve tabii ki bu içeriği videonun sonunda beğenirseniz şayet like butonuna basmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum E, ilginiz alakanız için. Bugün belki gündem dışı denilebilir ve veya gündem olmaması gereken bir konu olarak düşünülebilir ki bu konu hakkında ben birkaç cümle söylemek istiyorum çok uzatmadan. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin Sayın Başkan Ali Koç'la alakalı e, kullandığı ifadeler e, bence başkanlık nezdinde kendisine yakışmadı bu ifadeler. En başta bunu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, e, kendi taraftarının serzenişi şu: neden bizim haklarımızı Ali Koç savunuyor? Neden siz savunmuyorsunuz diyor. Orada verilmesi gereken yanıt başka olması gerekirken Ali Koç neden böyle konuşuyor e, gibi tepkiler veriyor ve dediğim gibi çok e, bana göre başkanlık seviyesinde kullanılmaması gereken ifadeler kullanıyor. Ben burada kullanmayacağım o ifadeleri. Başkan Ali Koç'a da sadece şunu söylüyorum. Sayın Başkan, siz tek başınıza zaten bu yola çıktınız. E, dört yıl oldu. Fenerbahçe yönetimi başarısızdır. Bu çok nettir. Bunun hiç savunulacak bir tarafı yoktur. Bu apayrı bir konudur. Ama Cuma gününden bu yana aldığınız tepkiler zaten siz benden çok daha iyi takip ediyorsunuzdur. Aldığınız tepkiler ortadadır. Ve bence bu yoldan kesinlikle geri dönmeyiniz. Çünkü Gerçekten insanların temiz futbola olan ihtiyacı sizi net bir şekilde ayrı bir konuda da liderleştirmiştir. Bence bu yol hem Sayın Ali Koç için hem de Fenerbahçe Spor Kulübü için, Fenerbahçe Türk Spor'un öncü kulübüdür. Fenerbahçe Spor Kulübü için doğru bir yoldur. Bu açıdan hem Cuma günkü toplantı için e, Sayın Başkan'a tekrardan ben bir e, teşekkürü borç biliyorum. Fenerbahçe'yi takip eden bir e, spor yorumcusu, spor gazetecisi olarak e, çok doğru, yerinde tespitler, bilgilerle içi boş değil, altı boş değil, hamaset yok kesinlikle. E, ve son derece etkili, son derece doğru bir basın toplantısı yapıldı. Devamında da yine Yüksek Divan Kurulu'nda da hem Yüksek Divan Kurulu üyeleri hem Sayın Uğur Dündar, Yüksek Divan Kurulu Başkanı e, benzer e, profilde açıklamalarla kulübün tek yumruk olduğunu gösterdi. Bu yalnız bu e, birliktelik gelecek sezona mutlaka yansımalı. Gelecek sezon en ufak bir beraberlikte, mağlubiyette yine Fenerbahçe böyle helva gibi dağılacaksa, un ufak olacaksa bugün bu yaşananların hiçbir anlamı kalmaz. Bu birlikteliği Fenerbahçelilerin sağlaması lazım. Ali, AliKoç çok önemli bir e, kıvılcım yakmıştır. Bunun arkasının da Fenerbahçe camiası tarafından getirilmesi lazım. Bir bu. İki, Beşiktaş maçı. Yine çok uzatmadan zaten bir üzerinden yirmi dört saat geçti. Ee, kendi fikirlerimi paylaşacağım. Evet, e, son on iki maça baktığımızda herhalde en kötü iki üç maçtan bir tanesiydi ama bu maçın özelliği de tabii ki bir derbi ve deplasmanda oynanmış olmasıydı. Ee, Beşiktaş'ın eksikleri vardı. Fenerbahçe'nin eksikleri vardı. Hangisinin eksikleri daha çok hissedildi derseniz bana göre net bir şekilde Fenerbahçe e, eksik oyuncularının e, his yokluğunu daha fazla hisseden taraftı. Şimdi kolay değil. Osayi Samuel sağ bek, Serdar Aziz stoper, Kim Min-jae stoper. dört tane savunma oyuncusunun üçü yok. Biri Devşirme Novak, biri de işte bir Rize'de oynadı Nazım, bir de sonradan Antep'te girdi. Yani e, Nazım da uzun süredir oynamıyordu. Orta alanda Crespo yok. Bu da bence çok önemli eksik. Yani ilk on birden dört tane oyuncun yok. Bununla birlikte yerlerini doldurabileceğin işte Pelkas gibi, Szalai gibi, Arda Güler gibi yine çok değerli oyuncular kulübeden getirebileceğin e, çok değerli oyuncular yoktu. Kısacası hamle şansı da yoktu İsmail Hoca'nın. Zaten üç tane oyuncu değişikliği yaptı. İkisi e, Valencia ve Osayi Samuel mecburen girdiler. İrfan çok yoruldu. Mert Hakan, e, Mert Hakan değil, düzeltiyorum. İrfan çok yoruldu. Serdar Dursun çok yoruldu. E, Ferdi son anlarda artık kulübeye el işaretleriyle beni değiştirin diye bağırdı. Bir alt adalede bir gerilme oldu muhtemelen. Orada Çağatay Kuru'nu alıp artık mecburi değişiklik. Yani üç de değil aslında, iki tane değişiklikle planlanmış maç belli bir şekilde. E, bariz bir şekilde Çağatay oyuna Ferdi sakatlanınca dahil oldu. Ve Fenerbahçe bana sorarsanız tüm bu olumsuzluklara rağmen fena bir maç çıkarmadı. Kulübü açısından da İsmail Hoca'nın bazı noktalarda eleştirildiğini gördüm. Kulübü açısından da ben İsmail Hoca'nın elinden geleni yaptığını, mümkün olduğunca e, takımı en verimli şekilde kullanmaya çalıştığını düşünüyorum. Alınan sonuçta kötü değildir. Orada maçın kırılma noktası çok net. Tabii ki Batshuayi'nin penaltı kaçırması kırılma noktasıdır. Larin'in Altay'ın üzerine vurması, yani Altay'ın ayaklarıyla çıkardığı pozisyon kırılma noktasıdır ama Fenerbahçe açısından maç bir sıfır öndesin. Serdar Dursun kusura bakmasın, ben e, belki de son haftalardaki en kötü oyununu oynadı. Bu en kötü oyunun üzerine bir de o tercihi yaptığı için e, ayrıca eleştireceğim. E, yani sağ çaprazdan girip sol arka direğe doğru topu yuvarlasa, biraz daha tabii tempolu bir şekilde yuvarlasa değil mi de gönderse İrfan boş kaleye golü atacak. Maç iki sıfır olacak. Oradan sonra zaten tribün de belki e, olumsuza dönecek. Efendim <clears throat> e, skor avantajı ikiye çıktığı için tribün de olumsuza dönecek. Fenerbahçe belki de rahat bir galibiyet alacakken o tercih hatası dolayısıyla e, maç bir sıfır devam etti. Sonrasında penaltı pozisyonu bir bir. E, bence maçın kaderine etki eden bir andı. Ben olsam devrede çıkartırdım Serdar'ı. Yani böyle bir ve de tecrübeli bir oyuncu. Hani genç bir oyuncu olsa anlayacağım. Tecrübeli bir oyuncunun böyle bir hata yapmaması lazımdı. Umarım Serdar'a da güzel bir ders olmuştur. Güzel bir uyarı olmuştur bu. Ee, <clears throat> şimdi maça dair şunu da söyleyeyim. Ya ben kendimi hatırlıyorum. Bak kendimi söyleyeceğim. Kimseyi söylemeyeceğim. Hani böyle e, fikir konusunda böyle bir ters, yanlış bir şey söylediği zaman başkalarına örnek veriyor ya insanlar. Ben kendime örnek vereceğim. Ben FerdiKadıoğlu konusunda gerçekten kamuoyundan özür dilemem lazım. FerdiKadıoğlu dün sahanın en iyisiydi arkadaşlar. Bu işte eksik takımın ayakta tutan parçalardan bir tanesiydi. Bu çocuk daha yirmi iki yaşında. Nazar değmesin. Ee, işin hem savunma boyutunda hem hücum boyutunda, liderlik boyutunda, pozisyon bilgisi her anlamda muazzam bir oyuncuya dönüştü. Ve FerdiKadıoğlu Fenerbahçe için büyük bir kazanca dönüştü. Alındığı gün çok gençti, çok tecrübesizdi. Belki biraz pahalı bir bonservis bedeliyle alındı. Ama sabredildi. Üçüncü yılında, hatta bu dördüncü yılında, dördüncü sezonunda Fenerbahçe'nin değişmez parçalarından biri haline geldi. Burada tekrar ediyorum, Vitor Pereira başlangıcıdır bu işin. Kanat bek oynatmıştır. Sonrasında İsmail Hoca sol bekte değerlendirip, yani dörtlü savunmanın solunda değerlendirip ondan verim almayı başarmıştır. Şu anda da A milli takımımız için beklenen, hasretle beklenen bir sol kanat çizgi oyuncusu olarak FerdiKadıoğlu'ndan bahsediyorsak Bu hem Ferdi'nin hem de Fenerbahçe'nin başarısıdır. Türk futboluna bir oyuncu kazandırmıştır Fenerbahçe. Transfer konusunda hani hep konuşuyoruz ya, ezbere. Aslında ezbere değil yani teknik heyette de, teknik heyetin raporunda da bunlar var. Ee, bir sol bek takviyesi, sol bek alınmalı, işte sol bek Fenerbahçe Novak'la sadece olmuyor vesaire. Hepimiz konuşuyoruz bunları. Şimdi ben dün akşam şunu düşündüm. Bir de maç sonu istatistiklere de baktım. Yani hem hücum hem savunma anlamında birçok istatistikte Ferdi takım lideri değil, saha lideri. Yani Beşiktaşlı oyuncuların da önünde. Ee, birçok istatistikte, şimdi tek tek saymaya gerek yok. Ee, muazzam oynadı. Ve şunu düşündüm. Yani Fenerbahçe bugün piyasaya çıksa, transferde bir yabancı sol bek arayışı yapsa. Yani Türkiye, Türkiye'de yok zaten. Şu an Türkiye'de olmadığı için FerdiKadıoğlu bekleniyor. Gelsin de işte milli takımda oynasın diye. Ee, oynayacak inşallah o da yakın zamanda. Ee, Avrupa piyasasına çıksa FerdiKadıoğlu istatistiklerini yakalayabilecek yirmi iki yaşında veya hadi yirmi iki demeyelim, bu kadar genç, yirmi beş yaşında, biraz daha tecrübeli diyelim. Bir sol bek için kaç milyon euro bonservis öder? Yani ben az çok bu piyasayı biliyorsunuz yıllardır takip ediyorum. Minimum on milyon euro. Minimum on milyon euro. Örnek veriyorum. Konan devre arası alınmak istendi. Hatırlayın. Fransa'da evet iyi bir maç sayısına ulaşmış. Fena bir oyuncu değil. Ee, kötü oyuncu demem kesinlikle. Ha, ama Türkiye'ye gelirse mesela Ferdi'nin yakaladığı istatistikleri yakalayabilir mi? Emin değilim. Belki daha iyisini yakalar, belki daha kötüsü de olabilir. Yani yüzde yüz garanti değil. E, toplam maliyeti bedelsiz hali, bedelsiz hali dokuz milyon euro. Şimdi böyle düşününce acaba diyorum ki yani Fenerbahçe hem bu, bu arada aynı şey Osayi için de geçerli. Osayi de çok iyi bir sağ beke dönüştü. Ve Fenerbahçe'nin fark yaratan oyuncuları iki bin on dört şampiyonluğunda nasıl Caner Erkin ve Gökhan Gönül'den bahsediyorduk fark yaratan oyuncular diye. Burada da FerdiKadıoğlu ve Osayi Samuel'in ben fark yaratan oyuncular haline dönüştüğünü görmeye başladım. Sağ bek ve sol bek performanslarıyla. Diyorum ki acaba bu oyuncuları daha genç, daha potansiyelli isimlerle ikame edip, daha ucuz isimlerle ikame edip bu oyuncuları gelecek sezon takım planlamasında az kadroda mı düşünmek gerekir? Benim şahsi fikrim bu yönde. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bu epey bir tartışma konusu. Sol bek almazsa hata yapar diyebilirsiniz. Bu görüşe de saygı duyuyorum ama e, Ferdi'nin ve Osayi'nin önünün kapanmasının sağ ve sol bek mevkileri için konuşuyorum. Ben e, bir planlama hatası olarak değerlendirebilirim. Ha tabii ki alınacak oyuncuların performansları çok iyi olur. O zaman farklı bir şey konuşuruz ama çok da kolay değil yani o tarz oyuncular bulabilmek.
Ee, ben o yüzden sağ ve sol bek konusunda Ferdi ve Osayi'ye gelecek sezonda güvenilmesi kanaatindeyim. Bununla birlikte böyle bir bütçe oluşacak tabii ki doğal olarak eğer oralara transfer yapılırsa. Bu bütçenin de mesela bir orta sahaya, orta saha oyuncusuna, daha kaliteli bir kanat oyuncusuna veya daha kaliteli bir santrfora yatırılabileceği e, görüşündeyim arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi bu benim belki biraz hani e, abartı gibi gelebilir bu düşünce ama e, açıkçası bu oyuncuların ikisi de çok genç yani. Biri bir doksan sekiz otuz bir Aralık, yani e, pardon doksan yedi otuz bir Aralık Osayi Samuel. Yani doksan sekiz desen yirmi üç yirmi dört yaşında. Ferdi de yirmi iki yirmi üç yaşında. Yani bu kariyerlerinin başında müthiş bir fiziksel atletizm, e, fiziksel devamlılık. Bu iki oyuncunun önünü kesmek hem oyunculara haksızlık hem de bence Fenerbahçe'ye ekonomik olarak ekstra yük demek. Ben o yüzden bu iki oyuncunun, yani derbide bu çok net bir şekilde, Ferdi konusunda özellikle çok net bir şekilde e, ben de e, gözlemlendi diyebilirim. E, derbi konusunu böyle kapatayım. Transferle ilgili. Ha bu arada Szalai'yi bugün sahada görmüşsünüzdür fotoğraflardan veya F B T V'de izlediyseniz. AttilaSzalai omuz sakatlığı yaşamıştı. Ee, saha çalışmalarına başladı ama takımdan ayrı çalışıyor. Bu hafta yetişme ihtimali çok düşük. Yani oynama ihtimali hayli zayıf. Ee, Karagümrük maçında ama belki son hafta Malatya'ya e, oynama ihtimali bulunuyor arkadaşlar. MertHakanYandaş cezalı biliyorsunuz. MertHakanYandaş cezalı, kim yok. Serdar Aziz geri dönecek. O güzel bir haber Fenerbahçe açısından. Ama e, Szalai da dönerse o da kadronun genişlemesi açısından değerli bir e, nokta olacak. Mert Hakan'la ilgili geçtiğimiz hafta Rusya haberleri çıktı. Onunla ilgili biraz çalışma yaptık. Yani Mert Hakan ne olacak, ne bitecek? Şimdi haberler, bir kere söyleyeyim. Yani bu işler e, genelde yurt dışı basınlarından çıkıyor. Sonradan bizim medyaya yansıyor. Mert Hakan haberleri doğru arkadaşlar. Ee, Rus kulüplerinin ilgisi var. Diyeceksiniz ki Rusya'da futbol mu oynanıyor kardeşim, ne alaka transfer Rusya'ya falan. Ama bir ilgi var. Ee, Fenerbahçe'ye gelen bir teklif yok sadece, onu belirteyim. Fenerbahçe'ye gelen teklif yok. Peki Fenerbahçe bu konuda ne düşünüyor? Bu konuda da şunu ifade edebilirim. Ee, Mert Hakan, AliKoç bir kere net fikri bu. Bırakmak istemiyor. Yani özellikle İsmail Hoca ile gösterdiği performanstan çok memnun. Çok koşuyor, çok mücadele ediyor, takıma liderlik yapıyor. Ee, bırakmayı düşünmüyor. Bununla birlikte bir teklif gelirse ne tür bir hareket, pozisyon alırız? Onun tabii ki çalışması yapılıyor her kulüpte olduğu gibi. Fenerbahçe için şöyle söyleyeyim, altı milyon euro gibi bir bedelin altında Mert Hakan'ın bırakılması durumu söz konusu değil.
Ee, Rus kulüplerinden dediğim gibi herhangi bir resmi teklif olmamakla birlikte ilgi var. Ciddi bir ilgi var. Ee, ama yaz transfer döneminde bu bonservis bedelini gözden çıkarmayan kulüplerin Mert Hakan'ı alması hayli zor gözüküyor. Bir de dün akşam sevgili Oğuz Altay, böyle konularda kaynak vermeyi seviyorum. Bazı insanlar gizlemeyi seviyor. Ben kaynak vermeyi seviyorum. T V yüzde Var Odası programında dedi ki e, Gedson Fernandes gelecek sezon Fenerbahçe forması giyecek çünkü Beşiktaş parayı ödeyemiyor. E, bu da bayağı bir e, şey oldu, gündem oldu sosyal medyada. Onunla ilgili de küçük çaplı bir araştırma yaptım. Aslında önceden biraz bilgim vardı ama ya e, açıkçası kulüp tarafından bir netlik alamadığım için dillendirmemiştim. E, şöyle arkadaşlar konu. İddia bu. E, Gedson Fernandes, aslında baktığınızda Gedson Fernandes Rizespor'da kiralık oynayacak. Sonrasında Beşiktaş'a katılacak. Ve işte bir bonservis bedeli ödenecek Benfica'ya. O bonservis bedelinin işte tarihleri var. O tarihlerde de Beşiktaş ödemelerini yapacak ve Gedson Beşiktaş'ın oyuncusu olacak. yüzde elli bonservisle, yanlış hatırlamıyorsam kap açıklaması var zaten. Kaptan bakabilirsiniz. Yani Beşiktaş'ın kapı açıkladığı bir transfer. Gedson Fernandes transferi. Resmi olarak bitirdiği gözüken bir transfer. Bununla birlikte iddia şu. İşte e, mevcut Kulüpler Birliği yasası dolayısıyla Beşiktaş bu noktada e, bir geri adım atacak. Geri adım atacağı için de Gedson'un sözleşmesi iptal olacak. Beşiktaş'la Benfica arasında yapılan sözleşme iptal olacak. Ve Gedson'a işte bir kulüp bulunabilir mi? Fenerbahçe ismi geçiyor. E, hatta ben duyduğumda şöyle de duymuştum. İşte bir su markasının reklam filminde de oynayıp Fenerbahçe transferi doğrultusunda reklam filminde de oynayıp orada da bir kısım gelir elde edecek ki öyle Fenerbahçe transfer olacak denilmişti. Ben çok uçuk bir senaryo gibi de değerlendirdim, biraz açık konuşayım. Ama şimdi e, Oğuz abi de çok değerli bir e, spor adamıdır. E, o da duyduysa muhtemelen e, ilerleyen günlerde bu işin ayrıntıları yavaş yavaş ortaya çıkar. Bu arada çok değerli Beşiktaş muhabiri arkadaşlarımız dün akşam mesela Serdar Sarıdağ söyledi. E, Gökmen Özcan aynı şekilde e, bilgilendirdi. O da onlar da şu ifadeyi kullanıyorlar. Yani ödemeler daha başlamadı. Ödemeler daha başlamadığı için zaten Beşiktaş'ın hani ödeyemiyor, parasını ödeyemiyor, o yüzden iptal oluyor transfer denilecek bir durumu olmaz gibi bir bilgi yap, bilgilendirme yaptılar. Tüm bu bilgileri ben size aktarıyorum. Yorumu size bırakıyorum ama e, işin üstündeyiz. Bizim kulüp tarafından, yani Fenerbahçe kulübü tarafından herhangi bir e, bilgilendirme olmadı bu konuda. Sessizlik var.
Bu iddiaları araştırmaya devam ediyoruz diyorum. Jorge Jesus konusu, geldik zurnanın zırt dediği yere. Dün akşam uçak havalanacak diye konuştuk. Ee, şimdi Jorge Jesus konusunu herhalde bu ilk görüşmenin ardından çektiğim videolarda anlattım. Mayıs ayının ilk haftası, ikinci haftası Fenerbahçe artık final görüşmesini yapacak dedim. Bu görüş, yani bu uçuş o uçuş değil ama onu söyleyeyim. Bu net bilgilendirmedir. Ee, Madrid'e giden başkan Jesus'la bir görüşme yapmayacak. Bu sabah, yani dün gece çok geç geldiği için açıkçası biraz bilgi akışında problem oldu ama e, bu sabah itibariyle bir görüşme gerçekleşmeyeceği konusunda net bir bilgilendirme yapıldı. Ha kulüp böyle der yine görüşür, onu bilemem ama en azından bilgilendirmenin bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında e, Jesus'lu konusunda herhangi olumsuz bir durum yok. Ve e, Flamengo taraftarı biliyorsunuz dün Flamengo kendi sahasında mağlup oldu. Mister Mister tezahüratları tribünlerde duyulmuş. Brezilya'dan arkadaşlarım bana da mesaj attılar. E, ciddi bir Jorge Jesus beklentisi var orada. Bence Jesus'un da orayla ilgili bir beklentisi var. Bununla birlikte çok gerçekçi mi Flamengo konusu? Çünkü Flamengo'nun başkanının net açıklamaları var. Kesinlikle kendisiyle ilgilenmeyeceğiz. Paulo Sousa ile yola devam edeceğiz diye. O yüzden bir ihtimal görmüyorum ben Flamengo'yu. Diğer Brezilya takımlarında da çalışmayacağını açıkladı. Ee, o yüzden Fenerbahçe çok çok yüksek ihtimal e, final görüşmesini yaptıktan sonra Jesus'la sözleşme imzalar gibi duruyor. Çünkü aralarında da çok böyle uçurumlar falan yok yani teklif konusunda e, Fenerbahçe'nin teklifi iyi, Jesus'un bakış açısı iyi, olumsuz bir durum kesinlikle yok. Dediğim gibi e, belki bu arada bugün görüşmez, yarın görüşür. Yani onu da bilmiyoruz. Belki yarın görüşebilir. Belki bu hafta içi başka bir gün görüşebilir ama bu sürelerde, bu aralarda, bu birkaç gün içerisinde Jesus konusuna dair Fenerbahçe ve Jesus arasında bir e, sonuca, finale varılacak. Olumlu veya olumsuz. Ben olumlu olma ihtimalini hayli yüksek görüyorum. Bu saatten sonra bu işin dönüşü ihtimali çok zayıf duruyor. Bununla birlikte yine İsmail Kartal'la alakalı dün bir tweet attım. Yine yanlış anlayanlar oldu. Sanki İsmail Hoca'yı kötülüyormuşum gibi. Bu kesinlikle İsmail Hoca ile alakalı bir tweet değildi ama Genel olarak öyle algılandı. Ee, İsmail Hoca son derece başarılı bir iş çıkarmıştır. Ayakta alkışlanmayı hak etmiştir. Dünkü Beşiktaş maçı da dahil olmak üzere buna bak. Yani Beşiktaş maçını ayırmıyorum. Fenerbahçe'nin İsmail Hoca döneminde oynadığı en kötü futbollardan biri olabilir. Ona rağmen söylüyorum. Ee, İsmail Hoca muazzam bir performans sergilemiştir. Ben bununla birlikte Jesus veya Jesus ayarında bir teknik adamın gelecek sezon Fenerbahçe'nin başında olması gerektiğini düşünüyorum. Şart olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi İsmail Hoca falan değil. İsmail Hoca'ya belki gelecek sene takımı versen yine şampiyon yapacak. Bu başka bir şey. Fakat bizim camiada, yani dün hemen maçın hemen ardından sosyal medyayı açtığınızda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bizim camiada bir sabırsızlık durumu var. Uzun süredir kupa kazanamamış olmanın verdiği bir rahatsızlık, bir iç huzursuzluk var. İsmail Hoca'yı ben on yılı aşkın süredir tanıyorum. Çok duygusal bir adam. Ee, işini yapan, sadece işini yapan, asla sağa sola bulaşmadan yoluna devam eden bir teknik adam. Ama ben bu tip sosyal medya konusunda e, yıllardır zaten konuşuyorum. Yani sosyal medyası Fenerbahçe'nin maalesef e, biraz o konuda kulübe zarar veriyor. Sosyal medya kullanan taraftarı diyelim ya da taraftar mı bilmiyoruz. Çoğu da fake hesap. Ee, bu sosyal medya rüzgarına İsmail Hoca direnemez diye düşünüyorum. Bu nedenle de İsmail Hoca'ya gelecek sezon takımın verilmemesi kanaatindeyim. Bunu ben belirtmeyeceğim dedim daha önce. Girmeyeceğim dedim. Daha önce Emre Belözoğlu, Aykut Kocaman konularında söylediklerim dolayısıyla yıllarca linç edildim. Ama bu noktada İsmail Hoca'ya da haksızlık yapmamak, güzel giden bir öyküyü güzel tamamlamak belki de Fenerbahçe için en hayırlısı olacak. Çünkü öbür türlüsü lige başladınız ilk beş maç iki mağlubiyet aldı mesela İsmail Hoca. Eyvah. Yandı gülüm keten helva yani. Tam durum o olur. Ee, bu nedenle ben tartışmasız herkesin önünde ceketini ilikleyeceği, İsmail Hoca'nın da ben önünde ceketini iliklerim de herkes iliklemiyor maalesef. O saygıyı görse zaten kalırdı kulüpte. Böyle bir İsmail Hoca'yı beğenmeme durumu söz konusu. Bu durum dolayısıyla ben Fenerbahçe'nin üst düzey Jesus veya benzeri bir teknik adamla yola devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Zannediyorum AliKoç da e, bu görüşte ki, o da çok renk vermemeye çalışıyor ama zannediyorum AliKoç da bu görüşteki E, Jesus'la iletişimini sürdürüyor veya Jesus olmazsa başka bir teknik adam için e, yeniden görüşme yapacağı konuşuluyor. Ama ben Jesus'un dediğim gibi olma ihtimalini de hayli yüksek görüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün biraz uzattım. Biraz gündem yoğundu. Bir de uzun süredir video çekmiyordum. Kusura bakmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok mutluyum. Bir de bu son antrenman, heh bak onu söyleyecektim, unuttum. Son antrenmanda basına şey taraftara açık olan antrenmanda e, birçok kardeşimiz yanımıza geldi. Fotoğraf çekildik, sohbet ettik. Elimizden geldiğince e, yardımcı olmaya çalıştık. Orada da bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Gerçekten <clears throat> e, ins- insan bir şey oluyor yani. E, nasıl söyleyeyim? Duygulanıyor hakikaten. E, demek ki güzel şeyler bırakıyoruz ki insanların aklında, fikrinde. E, sağ olsunlar bize ilgi gösteriyorlar. Hepinize tek, tekrar çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Ve tabii ki bildirimleri açıyoruz. Bilgi almak istediğiniz konular varsa soru ve görüşlerinizi bırakıyorsunuz yorum bölümüne ve bu içeriği beğendiyseniz de like butonuna basmayı unutmayın diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.